Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlere çokluk ekini anlatacağım. Türkçe'de varlıklar, varlıkları çoğul yapmak oldukça kolaydır. Bunun için kelimenin sonuna ünlü uyumuna göre lar ve ler ekini, lar ve ler ekini, ekinden birini koymak yeterli olacaktır. Peki ne zamanlar, ne zaman ler? Şimdi kelimenin sonundaki ünlü, kelimenin sonundaki ünlü kalın ise, yani A, I, O, U, bunlar kalın ünlüler. Kelimenin sonunda bunlardan biri varsa lar koyuyoruz. Kelimenin sonunda E, I, Ö, Ü ince ünlülerden biri varsa ler eki koyuyoruz. Bu kadar basit. Burada örnek kalem kelimesini örnek olarak alalım. Kalem kelimesi bakın ince ünlü sarıyla yazıldı zaten. İnce olduğu için kelimenin en son ünlüsü ler koyuyoruz. Burada masa kelimesini görüyorsunuz. Masa kelimesinin sonundaki ünlü kalın olduğu için lar ekini koymuş olduk. Dolayısıyla burada neye dikkat ediyoruz? Kelimenin en son ünlüsüne dikkat ediyoruz. Kalın mı, ince mi diye. Bu kadar. Başka bir istisnai durum yok. Şimdi burada diğer slaytımıza geçelim. Görüyorsunuz kalem kelimesi, kalem, burada bir tane kalem var. Çok kalem olduğu için ne yapıyoruz? Kalemler. Niye ler koyduk? Çünkü kelimenin sonunda ince ünlü var. O yüzden kalemler. Buradaki ünlü çok önemli. En sondaki ünlü önemli. Diğer slaytımıza geçelim. Burada kitap kelimesi görüyorsunuz. En son ünlü A, yani kalın ünlü. Dolayısıyla hangi eki koyacağız? Lar ekini koyacağız. Kitap, kitaplar. Evet, diğer kelimelerimize geçelim. Burada da görüyorsunuz ağaç, yine son ünlü kalın olduğu için ağaçlar. Anahtarda da aynı.
Fakat burada anne kelimesi var. Görüyorsunuz ilk ünlü kalın, ikinci ünlü yani en son ünlü. En son ünlüye baktığımız için en son ünlü ince olduğundan ler ekini koyuyoruz. Yine burada defter kelimesinde görüyorsunuz ince ünlü defterler. Divan kelimesinde görüyorsunuz son ünlü kalın olduğu için divanlar şeklinde yazıyoruz ve söylüyoruz. Yine fare kelimesine bakın. Farede görüyorsunuz son ünlü ince olduğu için zaten sarıyla yazdım ben o ince ünlüleri, son ünlüleri. Fareler şeklinde yazıyoruz. Evet, diğer kelimemize geçelim, e, kelimelerimize geçelim. Gömlek kelimesi yine son ünlü ince olduğu için gömlekler. Kuş kelimesinde zaten bir ünlü var, o da kalın olduğu için kuşlar. Yine burada kitap, daha önceki örnekle, örnekte verdiğimiz gibi kitap son ünlüsü A olduğu için kitaplar şeklinde yazıyoruz. Diğer ünlümüz, bakın burada sandalye kelimesinde çok üç ünlü var. En son ünlüye bakıyoruz yine, görüyorsunuz. E yani ince sandalyeler şeklinde yazıp okuyoruz. Sınıf yine burada görüyorsunuz kalın ünlü, sınıf, sınıflar. Tahta yine kalın ünlü olduğu için tahtalar şeklinde yazıyoruz. Şimdi tabii her dilde olduğu gibi bizim Türkçe'de de bu konuda birkaç istisna var. Yani kalın ünlü son hecesinde kalın ünlü olmasına rağmen ler eki koyuyoruz bazı kelimelerin sonuna. Bunlar daha çok yabancı dillerden Türkçe'ye geçmiş kelimeler. Yani Türkçe'ye uyum sağlamamış kelimeler diyelim. Mesela harf kelimesi görüyorsunuz. Harf kelimesi A var, kalın ünlü ama ne yazdık ekini? Ler yazdık. Harfler. Evet, bu Arapçadan geçen bir kelime. O yüzden harfler şeklinde yazıyoruz ve okuyoruz. Burada yine en çok kullanılan günlük, aktüel olarak en çok kullanılan gol kelimesi var. Yine gol kelimesinde kalın ünlü olmasına rağmen ince ünlüyle başlayan ler ekini koyduk. Goller diye. Bunlar istisna. Yine final kelimesini çok duyarsınız. Final kelimesi görüyorsunuz. Son ünlüsü A ünlüsü kalın ünlü ama hangi eki koyduk? Ler ekini koyduk. Finaller şeklinde yazdık. Yine diğer ampuller var. Dikkatler, generaller, haller şeklinde yazıyoruz.
Evet, devam edelim. Yine tabii çok kullanılan kelimeler var burada. Mesela saat kelimesini çok duymuşsunuzdur. Saatler değil, saatler. Burada çok yanılan, yanlış yapan çok oluyor bu kelimede. Fakat unutmayın, saat, saatler. Yine hayal kelimesi çok kullanılıyor Türkçe'de, hayaller. Bakın hep kalın ünlü olmasına rağmen son hecesindeki ünlü ne yaptık? Hayaller diye yazdık. Yine kalp kelimesi çok kullanılan bir kelime. Kalpler. Evet, idealler, ihmaller, kontroller, roller gibi kelimeler de yazmış olduk. Burada kelimelerin sonunda birçoğunda L harfi var. E, bu tabii size bir ipucu olabilir diye oraya yazmış oldum. Evet arkadaşlar, burada dikkat edeceğimiz bir başka nokta, en çok hata yapılan, e, Türkçe'de en çok hata yapılan bir konu, yani öğrenci on kitaplar şeklinde yazabiliyor. on kitaplar olmaz. Türkçe'de önünde sayı varsa, bir kelimenin önünde sayı varsa buraya kesinlikle lar, ler eki getirilmez. Sayı, sayıdan sonra kelime ama lar eki, ler eki yok. Unutmayalım. Görüyorsunuz beş kalem, üç öğrenci, yüz asker, on bin asker de olur, fark etmez. Lar, ler eki kesinlikle getirilmiyor. Bunlara dikkat edelim. Evet arkadaşlar, bugün e, çoğul ekini anlatmaya çalıştık kısaca. Burada e, neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? Kelimenin son hecesi ince ünlü ise ler getiriyoruz. Kelimenin sonda, en sondaki ünlüsü kalınsa lar eki getiriyoruz. Bir de üç beş tane istisnamız vardı. Harfler, saatler, kalpler, e, generaller. Onları da unutma, unutmayın. Şöyle çabucak tekrar ederseniz, yazarsanız birkaç defa aklınızda kalır. Burada en çok kullanılanlar genellikle mesela harf kelimesiyle, saat kelimesiyle, gol kelimesiyle çok karşılaşacaksınız. O yüzden unutmanız mümkün değil zaten. Evet, şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Teşekkür ediyoruz.